Bugün ne yapıyoruz? Dress to Impress oynuyoruz. Süremiz burada çok az. Bu yüzden uğraşmayacağım. Gideceğim bu tarafa. Arkadaşlar çünkü karakter yetmez. Niye girilmiyor ya? Şimdi kız yapmak mı zorundayım? Ya kaç ama ben kaybediyorum ki yapamam. Önce bir tane yapalım. Neyse arkadaşlar, yapmakla uğraşacağız. Güzel uyduracağım. Değişik bir kız yapayım işte. Arkadaşlar esmer. Ay kızımız çıplak olmasın. Neyse ki arkadaşlar. Arkadaşlar yapamadım. Of. Arkadaşlar sırayla oyunlar oynayacağız. Güzel olmuş. Bunun puanım 3 olsun. Yani 4. Evet arkadaşlar. Şimdi parkur yapalım. Bu arada kanalıma abone olanlar için çok teşekkür ediyorum. Zaten arkadaşlar bu parkurun yarısını yapacağız. Şimdi değil tabii ki de. Hoppa. Kolay gidiyoruz. Birkaç tane yapalım. Yani 5, 6, 7 tane, 10 tane yapalım. Öldüm. Annem. Ah buldum ucuma. Tam benlik uç. 10 tane yapalım çıkalım. 8 tane, 9. Hadi son bir tane daha yapalım da. Hah, gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi Ne oynayalım? Sıradaki oyunu siz karar vereceksiniz. O zaman bay bay.